Merhaba. Bir başka videoda daha beraberiz. Tabii bu videoda özellikle Mart başı olduğu için sizlerle 2 aydır da video paylaşmıyorum ama bunun tabii son bir ayı ve bildiğiniz gibi çok hepimizi derinden yaralayan Kahramanmaraş ve Hatay merkezli depremlerle geçti bu son günler. Ben de bölgede bulunma imkanı buldum. İki defa ziyaret etme imkanı buldum. Bazı oraya da destek götürmek bağlamında çalışmalar yaptık. Bu nedenle bir ara vermek durumunda kaldık. Zaten Ocak yoğun geçmişti. Şubat'ta da bu elim facia meydana geldi. Tabii burada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Bölge halkına büyük geçmiş olsun diyorum. Ülkemize geçmiş olsun diyorum aslında. Geride kalanlara da sabır diliyorum. Metanet diliyorum. Güç diliyorum. Kolay değil. Yaralılara da şifalar diliyorum. Maalesef hepimiz üzgünüz. Ama hayat bir şekilde devam ediyor. Ama aklımızdan da o bölge çıkmıyor maalesef. Şimdi bugünkü videomuzda sizlere aktarmak istediğim birkaç nokta var. Çok çok üzerinde durmayacağım. Sizden bana gelen sorularınızla alakalı bir kritik yapmak istiyorum. Özellikle öğrencilere ve sonrasında da tabii velilere bu yorumlarım. Değerli veliler, sevgili arkadaşlar, lütfen herhangi bir araştırma yapmadan bana daha kısa yoldan olacak diye soru sormayın. Çünkü araştırma yapmayanın yurt dışında bir çalışma içerisine girmesi, yurt dışında projeler yapması, üniversiteden iyi bir şekilde mezun olabilmesi çok mümkün değil. Hazır lopa konmayın. Çok basit sorular soruyorsunuz. Zaten videoların içinde sorduğunuz soruların hemen hemen hepsinin cevabı var. Yani bunları seyretmiş olsanız bu soruları sormayacaksınız. Ama ben herkese cevap veriyorum diye ki vermeye çalışıyorum. Aklınıza ne geliyorsa soru olarak soruyorsunuz. Yani ben bu tür sorulara böyle çok basit, hiç araştırılmamış, hiç Google'da bir cümlesi bile yazılmamış, bir kelimesi bile yazılmamış ve araştırması yapılmamış olan sorulara şöyle cevap veriyorum. Diyorum ki Google'a girin, şunu yazın ve karşınıza çıkan bilgileri okuyun diye cevap veriyorum.
Spesifik sorularınız tabii ki başım üstüne. Bildiğim kadar cevaplandırayım. Ama yani biraz da insaf yani biraz bakın lütfen. Biraz araştırın lütfen. Rica ediyorum. Web sitesi araştırın. Yani okulların web siteleri detay içeriyor. Bu detayları araştırın. Bunları anlamaya çalışın. Bunları anlamaya çalışırsanız ve bunu anlarsanız ve buna karşı da kendinizi hazırlarsanız ve reaksiyon alırsanız gerçekten size çok büyük faydası olur gelecek yıllarda. Yani bu tecrübeyi edinin. Bir konuyu, bir soruyu bir araştırın. Araştırmayı da öğrenin. Sizden rica ediyorum. Yani çok basit oluyor bazı sorular. Şimdi arkadaşlar son dönemlerde biraz sıkıntılar var. Maalesef bazı sıkıntılar var. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlara bahsetmeden önce de neden daha fazla çalışmanız gerektiği, neden daha fazla bu konulara ehemmiyet vermeniz gerektiği, liselerden mezun olurken neden daha fazla iyi puanlar almanız gerektiği, üniversite imtihanlarında neden daha fazla puanlar almanız gerektiği, neden Almancanıza, eğer Almanya veya İsviçre düşünüyorsanız Almancanıza daha önem vermenizin gerektiğini anlatacağım. Swiss Info CH diye bir yayın var ve bu yayında bir makale çıktı. 26 Şubat tarihinde. 26 Şubat tarihinde çıkan makale şöyle diyor. İsviçre'nin politeknik üniversiteleri yani ETH ve EPFL kendi aralarında bir görüşme yaptılar ve bu görüşmede ETH ve EPFL'deki yani İsviçre'deki federal hükümete bağlı bu politekniklerdeki öğrenci sayılarının 37 bin olduğunu, bu öğrenci sayılarının doktora öğrencilerinde %80'inin yabancı olduğunu, ilk defa geçen sene master öğrencilerinin yarısından fazlasının yabancı olduğunu tespit etmiş durumdalar ve bunu açıkladılar, açıklıyorlar. Sayı giderek artıyor. Yabancı sayısı EPFL ve ETH'da giderek artıyor. Bununla alakalı ekonomik olarak dünyadaki konjonktür de biliyorsunuz çok pozitif yönde ilerlemedi son dönemde, son yıllarda. Bununla alakalı ekonomik olarak bütçelerde kısılmalar var. Örneğin İsviçre'de eğitim, tarım, kültür bu tür alanlarda bütçeler kısıldı. Şimdi bu bütçelerin kısılması ile alakalı ETH ve EPFL ortak bir deklarasyon yayınladılar. Ve bunu da ben aslında Instagram hesabımızda paylaştım. Bu metni okumanızı isterim. Bu metinde diyor ki biz yabancılara, yabancı öğrencilere Bachelor, master ve doktora öğrencilerine yeni bazı kısıtlamalar getirmek durumunda kalacağız diyor. Bunu aslında görüşüyoruz diyor. Yani bir karar yok ama görüşüyoruz diyor. Bunlar ne olabilir diyorlar. Bunlara şöyle cevap veriyor otorite. Bir bedel olabilir diyorlar. Yani biliyorsunuz bu okullar çok cüzi ücretlerle öğrenci alıyor ve öğrenci okutuyor. Devlet desteği çok fazla. Her öğrencinin bir maliyeti var ve bunu da devlet finanse ediyor aslında. Sizin ödediğiniz 700-800 frank dönem içerisinde sizin eğitim masraflarınızın eğitim maliyetlerinizi karşılamıyor tabii ki. Bu onlar için aslında bir çarpıcı bir nokta olmuş. Bu onlar için bir sıkıntı oluşturmaya başladığı için de bu deklarasyonu yayınladılar. 8-9 Mart tarihlerinde İsviçre'de bununla alakalı toplantı yapılacak. Tabii burada öğrenci birlikleri var. Öğrenci birlikleri bunun çok geçerli olmayacağını söylüyorlar. Ha, bu arada sadece maliyetlerin artması, yani yabancı öğrencilere bir ücret lanse edilmesi, bir ücret talep edilmesi yabancı öğrencilerin yanında giriş kriterlerinin de yükseltilmesi, numerus clausus sisteminin İsviçre'de geçerli olması gibi konular konuşuluyor. Evet arkadaşlar, hep söyledik. Ben bu kanalı kurduğumdan beri söylüyorum. Ne diyorum? Şunu söylüyorum. Ekonomik sıkıntılardan dolayı, ekonomik gidişatın maalesef herkesin, her evin bütçesini olumsuz yönde etkilemesinden dolayı özellikle Almanya ve İsviçre'ye üniversite rağbeti artıyor. Almanya'da NC Frei bölümlerinin her geçen sene farklı farklı bölümlerle değiştiğini görüyoruz. Hatta NC Frei bölüm, bir sene NC Frei olarak açıklanan bölümün bir sonraki sene NC Frei olmadığını görüyoruz. Bu nedir? Daha fazla o bölüme talep var demektir. Biliyorsunuz NC Frei eğer çok yeterli derecede talep yok ise NC Frei olarak açıklanıyor o bölüm. Ama talep var ise sıralamaya sokuyorlar. Demin videomun başında söylediğim gibi daha fazla çalışmanız gerekiyor. Daha fazla yukarılara çıkmanız gerekiyor. Ve daha fazla insanları, rakipleri diğer öğrencilerin önüne geçerek elemeniz gerekiyor. Yani 2 kere 2 4. Bunu ister bu şekilde kabul edin, ister etmeyin ama gerçek bu. Bu sizin daha fazla bu işe konsantre olmanızı gerektiriyor. Lütfen ciddiye alın ve bu rekabetin giderek arttığını kabul ederek bütün planlarınızı ona göre yapın lütfen. Tekrardan ülkemizin başı sağ olsun. Tekrardan ülkemize büyük geçmiş olsun. Görüşmek üzere.